Merhaba arkadaşlar, kanalım Matematik Denizi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere ondalıklı sayılar çarpma bölme işlemini anlatacağım. Hemen başlayalım. Şimdi kalemimizi alalım. Bakalım ilk tanımımıza. Ondalık gösterimi verilen sayılar çarpılırken çarpılan sayılarda virgül yokmuş gibi düşünülür. Doğal sayılarda çarpma işlemi yapılır gibi işlem yapılır. Bulunan sonuçta virgül çarpılan sayıların virgülden sonraki basamak sayıların toplamı kadar sağdan itibaren sayılarak konur. Eğer basamak eksik olursa sıfır yazarak tamamlanır. Yani şöyle bir örnek gösterelim. 5,4 çarpı 2,5 olsun. Virgül yokmuş gibi çarpalım. Hemen çarpalım. 27. Toplayalım bunları. 15, 3, 1350. Burada bir basamak, burada bir basamak, toplam iki basamak oldu. İki basamak sağa kayacağız. Şuradan 1, 2 koyduk. Çünkü sağa doğru gidilir ve virgül konulur diyor. O yüzden ben de sağ taraftan başladım. 2 saydım, buraya koydum. Başka bir örnek daha yapalım. 5,9 olsun. Bu da 2 olsun. Direkt çarpalım virgül yokmuş gibi düşünerek. Bekle, şuradaki yaptığımı silelim. İlk önce. Çarptığımda 118 geliyor. Burada sadece bir tane virgül var. O şuraya düzgün yazalım. Burada sadece bir tane virgül var. Burada bu ondalıklı sayı değil. O yüzden bunda bir tane virgül atarız. Çünkü yukarıda bir tane atılmış. Bu ondalıklı sayı olsaydı ne kadar virgül atılsaydı biz de cevapta o kadar atardık. O yüzden bu 1 virgül, bir dakika virgül atamadım. 1,18. Şimdi 10, 100, 1000 ile kısa yoldan çarpmaya geçelim. Hadi şöyle aşağı kaydıralım. Ondalık gösterimi verilen bir sayı 10 ile çarpılırken virgül bir basamak, 100 ile çarpılırken virgül 2 basamak, 1000 ile çarpılırken virgül 3 basamak sağa kaydırılır. Yani o sayı 10, 100, 1000 gibi o katlarda ne kadar sıfır varsa o kadar sağa doğru kaydırılır çarpma yaparken. Eğer basamak eksik olursa yine 0 yazılarak tamamlarız. Örnek verelim. 92,55 olsun. Bunu kaçla çarpalım? 100 ile çarpalım. Çarpı 100 yapalım. Çarptığımda <clears throat> Ya da hiç böyle çarpmaya gerek yok. Direkt akıllı yapalım. 2 sıfır var burada. Sayıyı yazalım. 92,55. 2 sıfırda mesela buradaki virgülü kaldıralım. Normalde virgül burada 1, 2, bir de buradan 2 gideceğiz. Burada 1, 2. Normal sayımız 92,55. Bir de 2 tane daha sağa gideceğiz. 1, 2. Bura virgül 0,90. Şöyle olur cevap. 92. Şöyle yazalım. Cevabımız bu olur. Çünkü zaten sayı şu şekilde kaydırılmıştı. Biz de bunu iki basamak kaydırdık. Çünkü 10, 100 ve 1000'le kısa yoldan çarpma yaparken böyle olur. Buradaki virgülü sildik. İki basamak tekrardan kaydırdık. Şöyle hemen sayı tekrardan yazalım. Böyle oldu. Sağına da 0 attık çünkü bu böyle bir ondalık sayı olmayacağı için. Cevabımız 9255,0. Hemen bölme işlemine bakalım ondalıklı sayılarla. Azıcık aşağı kaydıralım. Ondalıklarla bölme işleminde ondalık gösterimi verilen bir sayı bir doğal sayı ile bölünürken bölünen sayının tam kısmını böldükten sonra bölüme virgül konur ve işleme devam edilir. Yani şöyle mesela <clears throat> 5,4 bölü 1 virgül ne olsun 2 olsun. Dur diğerlerini de okuyalım, ona göre yapalım. Kalan olan bir bölme işleminde işlem devam ettirmek için kalanın yanına 0 yazılarak bölümün sağına virgül konur. Tekrar kalan olursa sadece kalanın yanına 0 yazılarak işleme devam edilir. Mesela bunu bölelim. Virgüller yokmuş gibi yapacağız burada. Yani 54'ü 12'ye böleceğiz, öyle düşünün. Mesela 4 defa <clears throat> var diyelim. 48 çıktı. Kaç kaldı? 6. 6'nın içinde 12 yok. O yüzden buraya 0 koyuyoruz. Buraya da virgül koyuyoruz. 60 içinde 12 var. 5 defa. Cevabımız 4,5 gelir. 5,4 1 bölü 2'ye böldüğüm zaman. 10, 100 ile 1000 ile kısa yoldan bölmeye bakalım hemen. <clears throat> Bir ondalık gösterim verilen sayı 10, 100 ve 1000 ile kısa yoldan bölünmek için virgülü 0 sayısı kadar sola kaydırırız. Yani kalem alalım bir dakika. 9,2 olsun sayımız. Bunu mesela 1000 ile kısa yoldan bölmek istiyorum. Ne diyor? 0 sayısı kadar sola kaydırırız. Yani 1000'de kaç tane 0 var? 3. Sayı normal olarak yazalım. Yani şöyle yazalım, 9,2 kaydıralım. 1, 2, 3. Şuraya şöyle olur. Şöyle yaparız.
Sayımız bu olur. Bunu eğer 10 ile bölseydik 0,92 olurdu. Çünkü zaten buraya virgül konmuş. Bize onun üstüne sıfır sayısı kadar boşluk bırakıp virgül koyuyoruz. Şimdi örneklere geçelim pekiştirmek amacıyla. Hemen şurada örneklerimizi yapalım. 5,3 çarpı 2. Hemen şurada yapalım işlemimizi. 5,3 ile 2'yi çarparsak virgül yokmuş gibi çarpacağız. <clears throat> 106 gelir. Bir basamak <clears throat> 5,3 ile 2 çarptığımda 100,6 geldi. Sağ taraftan bir basamak kaydırdığımda cevap 10,6 gelir. Çünkü çarpma yaparken sağ taraftan kaydırılır. Bölme yaparken sol taraftan kaydırılır. O yüzden bunun cevabı 10,6. 2,7 ile 3,1'i çarpalım. 2,7 çarpı 3,1. Buna virgül yokmuş gibi çarpalım hemen. 837. İki basamak sağdan kaydıracağız. Çünkü bir buradan bir de buradan 2 etti. 1, 2. Buraya da virgülümüzü koyduk. Cevabımız 8,37 olur o yüzden. 8,37. Kısa yoldan çarpma var burada. 2,75 ile 10'u çarptığımda <clears throat> çarpı 10 yaptığımda 2,75 ile 10'u çarptığımızda <clears throat> mesela kısa yoldan çarpma yaparken 10 yüzle 1000 ile sıfır sayısı kadar sayı, mesela sıfır sayımız ne kadar? 1. Bir basamak sağa kaydıracağız 2,75'i. Bu da 27,5 yapar. Yani cevabımız 27,5. Şu yaptıklarımı bir silelim. 9'u 2'ye bölelim. Hemen. Buraya 0 attık. Buraya virgül koyduk. Cevabımız 4,5. 5,4'ü 2'ye bölelim. Virgül yokmuş gibi bölelim. 54'ü 2'ye böleceğiz yani. 2 defa var. 4 çıktı. 1. 4'ü aşağı indirdim. 14. 2 defa var. 14 çıktı. 0. Bunun cevabı da <clears throat> 27 oluyor. Özür dilerim, 27 olmuyor. Mesela Burada virgül var ya, buraya da bir virgül koyuyoruz. Çünkü burada bir basamak, burada da sonuç olarak bir basamak kaydırıyoruz bu şekildeyken. Mesela burada bakalım. 5'i 100'e böleceğiz. Ondalıklı sayılarla kısa yoldan bölme işlemini nasıl yapıyorduk mesela? Sıfır sayısı kadar sola kaydırıyorduk. Burada iki tane sıfır var. Yani iki tane sola kaydıracağız. Sayımızı yazalım. 1, 2, şuraya 0, 0,05. Cevabımız 0,05. Şimdi de diğer sayfadaki sorularımıza geçelim. Bakalım ilk sorumuza. Saatte 45,7 kilometre sabit hızla 5 saat giden bir tren toplamda kaç kilometre gitmiş olur? Yani burada 45,7 ile 5'i çarpacağız. Virgül yokmuş gibi çarpalım. 2285 olur. Virgül bakalım burada bir kere kaydıracağız çünkü bir kere kaydırılmış. Yani <clears throat> sağ taraftan kaydıracağımız için bu tarafa koyacağız. 228,5 olacak. İkinci soruya bakalım. Patatesin kilogramı 1,25 TL'dir. 10 TL'ye kaç kilogram patates alınabilir? 1,25'i aynen yazalım. Şimdi 10, 100 ile 1000 ile kısa yoldan çarpma işlemini yaparken sıfır sayısı kadar sağa kaydırılıyor. O yüzden bunun cevabı 12,5 tane patates alınabilir. Hemen yazalım. Sağlamasını yapalım. 1,25 ile onu çarparak sağlamasını yapalım. Emin olmazsanız bu şekilde sağlamasını bulabilirsiniz. Cevap bu gelir. İki basamak sağdan kaydırdığında 12,50, yani 0 0'ı sileriz. Çünkü istediğin kadar sıfırdan sayının değeri aynı olur. O yüzden 12,5. Yani 12 tam 10'da 5 tane patates alınır. Doğru. Üçüncü soruya geçelim. Bir havuzun içinde 100 tam 10'da 4 litre su vardır. 10 litre olan bir kovayla havuz boşaltılıyor. Buna göre bu havuz kaç kovayla boşaltılır? Şimdi 100,4 bölü 10 yapacağız. Kısa yoldan ondalıklı sayılarla kısa yoldan bölme işlemi yaparken sıfır sayısı kadar sola kaydırılır.
Yani burada <clears throat> sola kaydıracağız. Burada zaten bir kere kaydırılmış. Üstüne bir kere daha kaydırsak toplam iki tane kaydıracağız. 1, 2. Buraya koyacağız yani. Yani 10,04 <clears throat> kovayla, yani tane kovayla diyelim. Tane kovayla boşaltılır. İsterseniz sağlamasını da yapalım. Emin olmuş oluruz. 100,4 bölü 10 yaptığımızda onun içinde 11 defa var. Çıkartalım hemen. 0 aşağı yok. 4 aşağı yok. Ha, pardon, buraya bir tane fazladan 0 attım. Bir dakika, şurayı silelim, tekrar yapacağım. 0'ı aşağı indirdik, yok. Buraya 1 <clears throat> buraya 4 indirdik, yine yok. 0. Şuraya virgül koyalım. Çünkü buraya 0 atalım, buraya virgül koyalım, pardon. Çok pardon, yanlış yapmışım. Sayı şöyle. <clears throat> Mesela şöyle buraya 0 yapalım. Buraya virgül atacağız. Çünkü zaten 0 için yoktu, o yüzden 0 attık. 4'ü indirdik, yok. Buraya 0 atıp buraya virgül atıyoruz. Yanlış yaptım. Özür dilerim. 0, 4 olur. 40 çıktı. 0 kaldı. Cevabımız 10,04. Dördüncü ve son sorumuza gelelim. Bakalım ne diyor? Sinem'in defterinde aşağıdaki işlem yazmaktadır. 4 tam 10'da 5 bölü 3. Buna göre Sinem'in defterinde yazan işlemin sonucu kaçtır? Hemen 4,5 bölü 3 işlemini yapalım. Virgül yokmuş gibi bölelim. <clears throat> Bir defa var. 3 çıktı. 1, 15, 5, 15 çıktı. 0. Buraya bir tane virgül atıyoruz. Çünkü burada bir basamak kaydırılmış, virgül atılmış. Burada da cevapta da aynen öyle yapılacak. Yani bunun cevabı 1,5 olacak. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.